Oo anneciğim başlamışsın sen yapmaya. Neyi yapıyorsun?
Tiyaş.
He, şu an T-Rex'i taktın. Oo, çok hızlandırmışsın anneciğim. Ezberlemişsin sanki bunların yerini.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Oraya mı? No. Heh. Oraya mı? Evet. Bizi kandırmaya mı çalışıyorsun sen? Evet. <laughs> Dinozorlu yapbozumuzu yapıyoruz ilk önce. Sonra burada bir sürü yapboz var. Hepsini yapacağız. Toprak Deniz çok seviyor yapboz yapmayı. Biz hep böyle oynuyoruz oğlumla. O da size göstermek istedi. Şimdi sizin için yapıyor bu yapbozları. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Ah! <laughs> Bitti. Şimdi hangisini yapalım anneciğim?
Doyo, doyo.
Dorulu'yu mu yapalım? Tamam, hadi bakalım. Al bakalım önüne. Evet, o dorulu olan. Şimdi Doru'nun parçalarını bulalım. Evet, bir tane Doru'muz o. Toprak buldu ve taktı. Başka ne lazım anneciğim? Şuradan hmm,
M, U, M.
bakalım. He, bunlar olacak şeyler. İnek lazımmış. Ah, hav hav buradaymış. Toprak buldu.
H,
<laughs> Hav havı da yerine takıyor. Şimdi bakın bakın.
M, R,
Burada burada ceylan var. Ceylan'ı da oraya takması gerekiyor toprağın. Evet. Toprakcığım, e, tavukla civciv olması lazım. Arkadaşlar tavuk ve civciv. Hadi çocuklar toprağa yardımcı olalım. Bulalım ona. İşte tavuk burada.
No, no, no.
İşte civciv burada.
A,
İşte M burada. Evet Toprakcığım, bulduk hepsini. O nereye? Evet oraya, haklısın.
M,
Bak şuraya birkaç parça getirdim Toprakcığım.
H, H,
Bak bakalım. Aa, çiftçi amca. Ali Baba'nın çiftliği mi yoksa bu Toprak?
H, ne diyorum?
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
H, H, ne?
Çiftliğinde inekleri var.
H,
Mö, mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
H,
Evet, çok seviyorsun değil mi sen bunu?
bu, bu, bu,
Evet, Ali Baba o. Tavuğu da tak. Tavuk şarkısı da söyleyelim mi? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diye bağırır.
Doyu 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 doyu.
Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ne?
Kuzuyu mu söyleyelim? Tamam. Ama sen de o zaman M diyeceksin, tamam mı ben derken? Bana eşlik edeceksin.
Ne ne?
Hadi.
Ne ne?
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Evet anneciğim, onu yaptık şimdi.
Bu.
Evet, kuzu kuzu me. Kuzu kuzu me. O ne öyle? <laughs> Anlamadım. <clears throat> He, kafasını mı? Ha, çizgi filmde kafasını sallıyordu kuzu. Onu mu söylüyorsun?
No.
Neyi söylüyorsun anne? Anne, he, onun şarkısını mı söyleyelim gene?
Hu ne? Hı hı. Ne?
Tamam ama sen de o zaman benimle birlikte söyle, tamam mı anneciğim? Hadi başlıyoruz. Hep birlikte çocuklar. Hazır mısınız? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Ho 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 diye bağırır.
No ne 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 ne. Ne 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 ne.
Onu mu söyleyelim? Tamam. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Nasıl ses çıkartır kuzular? Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Hav hava mı yapalım? Hangisini yapalım şimdi?
Mı.
Mö. Mö nerede peki? O sırada mö'yü bulsak biz. Bak ben gördüm mö'yü. Kaplumbağa Tospik'in yanında.
Hı hı.
Hadi bul bakalım. Bak elinin önünde anneciğim. Orada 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 orada. <clears throat> Bak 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 bak. Burada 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 burada. Evet.
Mı mı.
Başka bir şeye geçelim o zaman. O da bitti. Neye geçiyoruz? Ne oldu anneciğim?
Şuraya
T-Rex'i yaptın. Ali Baba'nın çiftliğini yaptın.
Yes.
T-rex mi? Yapbozlarını bitirmeyecek misin? Sonra mı? Su mu içeceksin? Ha, tamam.